Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler, ekonomiye dair başlıkları konuşacağız. Ekonomi yönetiminin açıkladığı yeni adımlar sonrasında döviz kurlarındaki dalgalı seyir sürüyor. Kararlara ilk tepki olarak 16.75'e kadar çekildikten sonra dolar kuru şu anda 16.20'nin üzerinde işlem görüyor. Bugünse sabah saatlerinde 17.12'ye kadar indi. Önemli olan 5 yıllık CDS primlerimiz evet 8 puanı aşmış durumda. Tüm bu ayrıntıları konuşacağız. Hemen canlı yayın konuğuma dönmek istiyorum. Ekonomist Murat Özsoy bizlerle efendim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım.
Evet, 12 Haziran'da yeni bir yatırım aracı girecek hayatımıza. Daha önce de özellikle 2009-2012 yılları arasında karşımıza çıkmıştı. Hemen dinleyelim GES yani gelir endeksli senetler, bu yatırım aracını sizden dinleyelim ayrıntılarını.
Evet, yeni ekonomik paketle karşımıza çıkan yeni bir enstrüman oldu, gelir endeksli senet.
Hı hı.
Buna göre kamu iktisadi teşekküller açısından Devlet Hava Meydanları İşletmeleri ve Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün elde edeceği gelirlerden gerçek kişiler bu ihraç edilecek senetlerde bir getiri elde edecekler. Baktığımız vakitte ilk Hazine ve Maliye Bakanlığı duyurusuna göre bununla ilgili yıllık bileşikte %23.04'lük bir faiz var. 182 günlük bir süresi var bu senetlerin.
Evet.
Ancak tabii detaylara baktığımız vakitte bu 15 Haziran'da talep toplama süreci 22 Haziran'a kadar sürecek ve 24 Haziran'da da talep edenlerin hesaplarına geçecek. Her seferinde de ihraç tarihlerinde bu gelir endeksi senetin getirisi de net olarak belli olacak. Bu tabii benim söylemiş olduklarım minimum getiriler Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından açıklanan. Bunu uygulamayla da gerçek kişilere TL'yi özendirici bir şekilde enstrüman olarak sunulmuş vaziyette.
Hı hı.
Bu paketin iki unsurundan bir tanesi aslına bakarsanız işte bir tarafı makro ihtiyati tedbirler, bir tarafı da TL'yi özendirici, TL varlıklara ilgiyi arttırıcı bir enstrüman olarak sunulmuş vaziyette. Şu anda tabii ne tip etkiler yaratacağını, gerçek kişiler tarafından beğenisi olup olmayacağını önümüzdeki hafta ihraçlar başladığı zaman ve talep toplama başladığı zaman daha net görüyor olacağız. Burada aslında bir alternatif enstrüman olarak sunulduğunu görüyoruz. Hangi ürünlere alternatif enstrüman olarak? Kur koruma mevduat hesabına, Türk lirası mevduata bir alternatif enstrüman olarak sunulmuş durumda şu anda GES.
Hı hı.
Dediğim gibi eğer getirileri de bunların üzerinde olursa ve tabii gerçek kişiler tarafından bir ilgi söz konusu olursa ne şekilde etkileri olacağını göreceğiz. Ama ilk etapta baktığımız vakit siz de yayının başında söylediniz. Dolar TL kuru üzerindeki etkileri tabii merakla bekleniyordu.
Günlük bir takım çalkantılar olmuş olsa da işte dolar TL kurunda nispeten çok kısmi geri çekilmeler olmuş olsa da bu biraz da tabii meraktan kaynaklanıyor aslına bakarsanız. Çünkü ne açıklanacağına dair bir şey vardı, ilgi, merak vardı.
Hı hı.
Aynı 20 Aralık'taki bir etki yaratacak mıydı diye. Baktığımız vakit dolar TL ve Euro TL kuru üzerinde öyle çok ciddi aşağı yönlü etkiler yaratmadı. Bana sorarsanız da önümüzdeki haftaki ihraçlar başladığı zaman da çok böyle ciddi manada aşağı yönlü kurda baskılı etkiler yaratacağını pek düşünmediğim bir enstrüman şu anda.
Evet, şimdi şunu söylediniz. Kur korumalı mevduatın yanında şimdi yeni bir yatırım aracı hayatımıza girecek. O zaman şunu söyleyebiliriz. Kur korumalı mevduat aslında beklenilen hedefe ulaşamadı, değil mi?
Şöyle tabii şimdi enflasyon olduğu müddetçe Kübra Hanım, %70'in üzerinde bir enflasyon olduğu müddetçe reel getiri anlamında sunacağımız bir enstrüman bu yıllık bazlı enflasyondaki Türk lirasının erozyonuna karşı koyamıyor.
Hı hı.
Şimdi kur koruma mevduat hesabına baktığımızda basit anlamda ne diyor kur koruma mevduat hesabı?
Evet.
Yatırımcıya diyor ki sen işte gel kur koruma mevduat hesabına geç. Dolar TL kurundaki artışlara çok fazla bakma. Nasıl olsa dolar TL kurunda ne kadar bir artış olursa ben onun farkını sana vereceğim diyor. En basit manada bu.
Hı hı.
Ancak yine de biz yatırımcıların bu derecede teorik olarak baktığımız vakit iddialı bir ürün olsa da tırnak içerisinde ilgilerinin yine de sınırlı kaldığını gördük. Bütün hepsinin dip toplamında zaten şu ortaya çıkıyor ve her ne kadar bir ürün olsa da bir enstrüman ortaya konulsa da güven konusuna geldiğimiz vakit bu güvenin sağlanamadığını görüyoruz. Üstüne üstlük kur koruma mevduat hesabında olan ilginin sınırlı kalmasının bir şeyi de şu, bir sebebi de şu. Dolar TL kurunun iki tarih arasındaki aralığı farkından ziyade o iki tarih arasında aşağı yönlü gidişleri ve yukarı yönlü çıkışları arasındaki fark çok daha fazla. Yani iki tarih arasında ele alırsak o iki tarih arasındaki kurdaki en düşük seviye ve en yüksek seviyesi arasındaki fark o iki tarih arasındaki farktan daha fazla. Bu ne demek? Siz kur koruma mevduat hesabına paranızı bağladığınız zaman eğer serbest olan bir kişi varsa sizin yanınızda alım satım yapan, bu sizden daha fazla getiri elde edebiliyor. Çünkü günlük artışlar çok daha, çalkantılar çok daha fazla. Zaten bu da gündemde olduğu için de çok daha fazla böyle işte parasını bir yere bağlamak istemeyen, daha çok pozisyonlarını anlık yönetebilen kişiler kur koruma mevduat hesabından ziyade kendileri başka bir takım enstrümanlarla işte borsa endeksleri olabilir, dolar TL'de, euro TL alım satımlar olabilir.
Evet.
Bu konularda değerlendirmeyi daha çok tercih etmiş vaziyetteler.
Hı hı. Şimdi söz konusu gelire endeksli senet yalnızca gerçek kişilere ihraç edilecek ve toplama işlemleri kupon ve ana para ödemeleriyle yapılacak. Bunlar da Ziraat Bankası, Halk Bankası ve Vakıf Bankası'na gerçekleştirilecek. Bunun da altını çizelim. Şimdi kupon getirisi nasıl hesaplanacak Sayın Özsoy?
Şimdi orada yıllık bileşik olarak %23.04'lük bir oran var. Hazine ve Maliye Bakanlığı yayınlamış olduğu en son yönetmelikte. Süreye baktığımız zaman da sene sonundaki tarihine göre 182 günlük bir süre var. Şimdi burada şu yanılgıya düşmemek lazım. Bu bileşik olan %23.04'lük getirinin daha altında bir getiri elde edilecek aslında basit anlamda. Yani 1000 liralık bir GES aldınız diyelim siz. Vade sonunda kupon artı ana parayı aldığınız vakit %23.04 dediğimiz 1203 liralık bir getiriniz olmayacak. Daha altında bir getiriniz olacak basite vurduğumuz zaman. Dolayısıyla bu şu demek aslında yine yılın sonuna kadar olan döneme baktığımız vakit enflasyonun altında bir oranla karşı karşıya kalacak yine gerçek kişi yatırımcı. Dolayısıyla buna neden yönelir diye baktığımız vakit işte ben çok fazla risk almayayım, işte gelir endeksli kamu iktisadi teşekküllerinin gelirine ortak olayım, oradan bir gelir elde edeyim, çok da fazla böyle riske atılmayayım diyen bir kitle varsa bu kitlenin nispeten tercih edeceği bir ürün olacak. Ama dediğim gibi az önce oranları da verdim zaten. Bu oranlarda şu anda yine yıllık bazdaki enflasyonun altında kalan, yani reel getiri anlamında yine sahiplerini eksi reel getiriye ulaştıracak bir ürün olmaya devam edecek. Burada aslında neden bu oranlar veriliyor? Sürekli olarak ekonomi yönetiminin bir mesaj verdiğini görüyoruz burada. Yani mesaj ne? Enflasyonda bir düşüş olacak mesajı veriliyor. Bu işte kira artış oranıyla da verildi. %25'lik bir sınırlama getirildi. Baktığımız vakit konuyu çok dağıtmayayım ama mesela kira artışları tarafında da şu anda kiradan gelirini elde eden ev sahipleri de aslında yine bu %25'lik sınırlamayla enflasyonun altında bir getiri elde etme konusunda sınırlandırmış vaziyetteler. Bu hesaplamaların detayları tabii GES'lerin ihraç aşamalarında çok daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Çünkü faiz oranları net olarak o zaman ortaya çıkacak. Yani talep toplama ve talep toplama süreçleri bittikten sonra. Dolayısıyla bu dönem dönem açıklandığı müddetçe ne kadar kupon ödemesi alınacak ve ne kadar kupon artı ana para geri ödemesi alınacak çok daha net bir şekilde ortaya konulacak.
Şimdi Sayın Özsoy, bu aralar herkesin kafası çok karışık. Bunun nedeni de Hazine ve Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamalar aslında. Biz faiz kararlarından sonra yapılan açıklamaları da aslında anlamlandıramıyorduk ama şimdi son dönemde Maliye Bakanlığı yaptığı paylaşımla 6 maddede enflasyonla kurumlarla birlikte bir ortak mücadele yaşanacağını söyledi ve bir açıklama yayınladı. Bu açıklama bir ekonomist olarak sizi tatmin etti mi ya da halk da tatmin oluyor mu ya da halk enflasyonla mücadeleye bu derecede hazır mı sizce?
Şimdi Kübra Hanım, bu konu aslında çok önemli. Belki de yani bütün odağında olması gereken konu bu. Hem kafa karışıklığı hem de bu açıklamaların yapıldığı zamanlama anlamında. Şöyle ki şimdi şunu anlamak güç. Eğer ki bir ürün, yeni bir ürün ortaya konulacaksa bu ürünle ilgili bütün alt detayların o anda açıklanmamasının ve bunların basit bir dille anlatılamamasının nedenini hakikaten anlamak çok güç. Bir de şimdi olmuşa çare yok diyebiliriz ama bundan önceki paket açıklamalarına baktığımız vakit ve bundan önceki mesela kur koruma mevduat hesabını konuştuk az önce.
Kur korumalı mevduat hesabı da açıklandığında hepimizin kafaları ciddi manada karışmıştı. İşte insanlar telefonlara sarıldı, bankaları aradılar, yatırım danışmanlarını aradılar ve olayı çözmeye çalıştılar. Benzer bir durum şimdi GES'te de söz konusu oldu. Hafta başında ben inanıyorum ki önümüzdeki hafta boyunca sürekli olarak insanlar bu üründen ben ne kadar kazanç elde edeceğim, işte bu ürünü almak mantıklı mı değil mi, bunu çözmeye çalışacaklar. Bir kere ben umuyorum ki bundan sonra yeni bir enstrüman gündeme gelecek olursa bu enstrüman açıklandığı noktada ekonomi yönetiminin acaba ne tip tepkiler gelecek testini yapmaktan ziyade tam hatlarıyla bir seferde bunu açıklaması lazım ve bunu çok basit anlatması lazım. Hatta bir konuda zamanlama ile ilgili değinmek istiyorum. O da şu. Şimdi bizi izleyenler için de belki burada ufak bir anahtar veriyor olabilirim tavsiye niteliğinde. Bir ekonomistler, finansla uğraşanlar olarak bizler ve yatırım danışmanları da ve yatırımcılar da bir hamle yapmadan önce ya da yorum yapmadan önce biz makroekonomik takvime bakarız. Bunda haftalık ve iki haftalık şekilde bakarız. Şimdi geçtiğimiz haftaki makroekonomik takvime baktığımızda neler vardı? Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. ABD enflasyonu vardı. Önümüzdeki haftaya bakacak olursak ne var? Fed'in toplantısı var ve Fed'in toplantısı sonucunda da makroekonomik projeksiyonlar var. Yani iki haftalık bir tünelden geçecek adeta makroekonomik gündem. Çok önemli eşikler bunlar ve bu kararların sonucunda, bu gelişmelerin sonucunda da enstrümanlar ciddi manada etkilenecek. Böyle bir iki haftalık sürecin önünde ki bir tarihte faizle ilgili bir açıklama yapılması, böyle bir kafa karışıklığı yaratılan bir ürünün açıklanması sonucunda ne oldu? Dolar TL kuru, Euro TL kuru siz yayının başında verdiniz. Ciddi manada düştü mü? Düşmedi. Bu hafta yine %4'lük bir değer kaybıyla kapattı Türk lirası Amerikan dolarına karşı. Euro'ya karşı %2'nin üzerinde bir değer kaybıyla kapattı. Yani şunun olması lazım. Ekonomi yönetiminin makroekonomik takvime bakıp da daha sakin geçecek bir haftalık ya da iki haftalık süreçte bu kararları alması lazım ki Türk lirası bu gelişmeler karşısında ciddi bir şekilde erozyona uğramasın. Çünkü bakın ne oldu geçen hafta? ABD dolar endeksi tekrar %4'ün üzerine çıktı. ABD 10 yıllıkları %3'ün üzerine fırladı ve bunların karşılığında içeride faizle ilgili bir kararda işte biz sabit tutmaktan ziyade geri çekeceğiz şeklinde bir söylem olduğu vakitte adeta piyasa çalkalandı. Dolar TL kuru da Euro TL kuru da ciddi zirveler yaptı. O yüzden benim ümidim şu ki bundan sonra yeni bir ürün, yeni bir uygulama açıklanacak ise ekonomi yönetim tarafından bunun tek seferde beklentileri çok fazla değiştirmeden, çok yükseltmeden belki de basit ve anlık hemen açıklanması lazım. Yoksa bu tip durumlar olmaya devam edecek ve halkta kafa karışıklığı olmaya devam edecek. Bizler de böyle sürekli olarak işte acaba ne anlama geliyor, ne zaman olacak, nasıl getiri elde edecek gibi birçok şekilde araştırmalar yapmak gereğinde olmayacağız. Son sözüm de şu, bu konuyla alakalı. Bizi bırakın bir tarafa, yabancı yatırımcıya biliyorsunuz ki çok ciddi ihtiyacımız var.
Evet.
Yabancı fon kaynakları girişine çok ciddi ihtiyacımız var. CDS primlerini söylediğiniz yayının başındaki çok kritik seviyelerde şu anda. İşte bu kafa karışıklığı sadece yurt içinde kalmıyor. Yurt dışında da bu sirayet ediyor ve yurt dışındaki yabancı yatırımcının da kredi derecelendirme kuruluşlarının da yabancı bankaların da kafası karıştığı vakit dolayısıyla için içinden çıkması çok daha zor bir hal alıyor içinde bulunan ortam ve bu da sonuçta en dip toplamda böyle bunları madde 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 yürüttüğünüzde dönüyor, dolaşıyor. Vatandaşın cebini yakan enflasyon olarak karşımıza çıkıyor. Bu kadar birbirleriyle aslında mantıksal kurgu içerisinde konular.
Evet. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarından biz bir faiz indirimi gelecek vurgusu aldık. Geçtiğimiz dönem yaz ayında, Ağustos ayında da bu tarz bir açıklama yapmıştı ve Eylül ayında bir faiz indirimi gelmişti. Şimdi önümüzdeki süreçte böyle bir açıklama yaptı ama hadi Haziran'da belki beklemiyoruz. Temmuz'da bir faiz indirimi gelirse, tekrar başlanırsa bu ekonomik intihar olur herhalde, değil mi?
Tabii yani umarım öyle bir şey olmaz. Çünkü zaten hatırlayacak olursak geçen senenin sonuna doğru, bir önceki senenin sonunda yapılan şeylerle, faiz indirimleriyle zaten dolar TL kuru çok böyle aşırı seviyeleri yükseldi.
Hı hı.
Ve biz Türk lirasının diğer yabancı paralarla karşılaştırmasını yaptığımızda o kümeye mesela Brezilya, Meksika gibi ülkelerin para birimlerini de koyuyor oluruz. Brezilya, Meksika gibi ülkeler de şu anda faizlerini arttırıyorsa, şeyi geçtim yani Fed'i ve Euro bölgesini falan onları geçtim. Bu ülkeler de faizlerini arttırıyorsa ve faizlerin arttırmaları sonucunda enflasyonda düşüşler kaydediyorsa demek ki gelişmekte olan ülkeler ve gelişen ülkeler para politikasını sıkılaştırırken ilk başta en can alıcı enstrüman olan faiz silahını çekiyorlar. Kaldı ki yurt içine baktığımızda şu anda politika faiz oranının artık arttırılmaya mecbur bir noktaya doğru da gittiğini düşünüyorum. Yani bu kadar söylemler varken, bu kadar iddialı söylemler varken politika faizinin arttırılmamasına hatta indirilmesi yönelik bir takım söylemler varken de bunu ben bir şekilde ekonomik dengeler çerçevesinde aksi yönde olacağını, bir şekilde herhalde politika faizinin arttırılma yönüne eninde sonunda gidileceğini düşünüyorum.
Evet. Evet. Şimdi son yatırım aracı GES konusunda birçok tartışma başladı aslında. Başarılı olacağını savunan var. Enflasyona, vatandaşın yaşadığı sıkıntılara çare olmayacağını savunanlar da var. Bunlardan bir tanesini hemen yatıralım sizlerle masaya. Profesör Doktor Erinç Yeldan bu uygulamanın kısmi bir özelleştirme olduğunu ve bu yöntemle sermaye gruplarının kamu karlarına ortak olacağını ifade etti. Özellikle yandaş grupların, hatta gelir adaletsizliğini de en derinden hissedeceğimizi söyledi. Neler söylersiniz, nasıl yorumlarsınız bu iddiayı?
Şimdi Sayın Hoca'nın iddiasında bir kere en önemli kısım bence gelir adaletsizliği kısmı. Maalesef ülkemizde gelir adaletsizliği şu anda uzunca bir zamandır hatta ciddi manada had safhaya çıkmaya başladı. Yani yüksek gelir grubunun seviyesiyle aşağıdaki dar gelirli arasındaki seviye makas gitgide açılmaya başladı. Kaldı ki bu en son sunulan GES'e baktığımız vakit gerçek işlere yönelik ve yine yatırım yapabilecek kitleye yönelik bir enstrüman olduğu için de halen dar gelirli vatandaşın, işte zarar eden küçük esnafın sorunlarına çare olacak nitelikte bir çözüm olarak karşımıza konulmuş değil. Çünkü şu anda ülkede çok ciddi problem yaratan bir enflasyonist durum var. Türk lirasının erimesi söz konusu. Bunun altında en çok zarar gören kesimlere baktığımız vakitte kim bunlar? İşletme sermayesine ihtiyaç duyan reel kesimdeki firmalar, dar gelirli vatandaş ve küçük esnaf. Bunlara yönelik çözümler yapılmadığı müddetçe bence devletin en önemli fonksiyonlarından biri olan sosyal refahı yaratma, yani sosyal yaşamı rahatlatma fonksiyonu da aslına bakarsanız çok işler vaziyette olmuyor ve bu da gelir adaletsizliğinin bir sonucu aslına bakarsanız. Dolayısıyla bundan sonra eğer bir paket varsa açıklanacak, ki olmalı da bence, bu paket daha çok dediğim gibi zarar eden küçük esnafı koruyan, onların üzerindeki vergi yüklerini biraz daha azaltan, sıkılaştırma politikaları varsa bunların nispeten biraz daha yüksek geliri elde eden, lüks tüketim tarafındaki harcamalar olan kitlelere yönelik yapılması lazım ki bu adaletsizlikteki denge biraz daha sağlanabilsin. Bunlar olmadığı müddetçe işte her ne kadar enflasyon uyarlaması yapılacak olsa da şeylerde, maaşlarda, enflasyon farklarıyla bir yerlere getirilme çabası olsa da, her ne kadar ilave zamlar yapılıyor olsa da bunların çok fazla uzun süreli etkilerin olmadığını göreceğiz. İşte ilave zamların geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla dar gelirli vatandaşı maalesef biraz daha özellikle sabit gelirli ücret geliri elde eden kitleyi de çok kolay günler beklemiyor. Bu sunulan ürün aslında iki tane bacağı var.
Evet.
Dediğim gibi bir tanesi yatırım sahibi, yatırım yapmaya meyilli olan gerçek kişiler. Bir de diğer tarafta makro ihtiyat tedbirler kapsamında ticari kredilere getirilen sınırlamalarla finansman erişimine daha da zorlu hale gelen işletmeler. Yani iki taraf, bir tarafta iyilik, bir tarafta aslına bakarsanız zorluk çıkarılıyor ama orta noktada bu gelir adaletini yaratma konusunda bir takım hamleler maalesef eksik kalmış durumda bu paketle beraber.
Yani kronik hastaya hala aspirin tedaviler uygulamaya devam ediyoruz da diyebiliriz. Yayınımızı şimdilik noktalayacağız. Sayın Özsoy, var mı eklemek istediğiniz?
Çok teşekkür ederim. Umut ediyorum ki bundan sonraki gelecek uygulamalarda, paketlerde daha çok enflasyon düşürücü tedbirler olan ve bahsetmiş olduğum ekonomik faktörlere, ekonomik oyunculara daha çözüm yaratan uygulamalar bekliyoruz ümidiyle. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bizler teşekkür ederiz. Efendim, Yeniçağ TV ekranlarından ekonomi başlıklarını konuştuk. Canlı yayında bana ekonomist Murat Özsoy eşlik etti. Gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşçakalın.